Şimdi mevlütlerimiz şekle göre değişiyor. Mevlütü çağırıyorsunuz. Mevlüdü okuyan diyor, düğün mevlüdü mü, cenaze mevlüdü mü, ehenk mi, nasıl bir mevlüd istiyorsan. Şimdi düğün mevlüdü ise hareketli parçalar geliyor. Hareketli parça. Zaten günümüzdeki mevlütlere, ilahilere bakın. İnanın sözlerinin hepsi şarkıdır. Hepsi şarkı. Şarkıyı ilahi yapmışız. Şarkıları ilahi yapmışız, hareketli. Adam ilahide diyor ki, Fatma ana tel tel etmiş saçını, Muhammed'in düğünü var cennette cennette. Fatma ananın saçını nerede gördün? Nerede gördün Fatma ananın saçını? Veya bir şarkı var. Bir taş attım pencereye çık dedi. Bunu ilahi yapmış. Diyor bir taş attım cehenneme çık dedi. Zabani çıktı, Sofi burada yok dedi. Bak, ilahi olmuş bu. İlahiye çevirmiş bunu. Ölüye ilahinin ne faydası var? Geliyor mevlütçü, 5.000, 10.000 alıyor. Bak şimdi bu hafta da benden mevlütçüler uğraşacak. Bu haftada mevlütçülerle uğraşalım. Mevlütçü geliyor 5.000, 10.000 alıyor. Nedir? Mesli hayrani, para sana kurbanı, tamam bitti. 5 dakika okudu bitti. Ölüye ne faydası var?